Gülizar yenge, nasılsın?
İyiyim kurban, iyiyim.
Bu köy...
Ahan geldim, ahan gittim, yaz çiçeği gibi bittim. Bu dünyada ne iş yaptım, ömürcüğüm geçti gitti.
Bir de söyle bakayım nasıl söylüyorsun, senin sesini dostlara dinleteyim ben.
Ahan geldim, ahan gittim, yaz çiçekleri gibi bittim. Bu dünyada ne iş yaptım, ömürcüğüm geçti gitti, ömürcüğüm geçti gitti. Daha gelmem elinize, daha gelmem elinize. Pirim vasfeder dilinize. Nasıl ettim, nasıl ettin? Bu gençlerin yaraları, yaralarıma düz mü kattın? Bu gençlerin acısı da yaralarımıza düz mü kattın? Felekin adı can alıcı, doktorlar bulamadı derdimin ilacı. Doktorlar bulamadı gencimin derdine bu ilacı. Anam anam bu ilacı. Felek felek sen ne feleksin, sen de dağları taşları delersin. Senin ile başa çıkılmaz ki, günde birisinin kapısını çalarsın. Bir de Kürtçe söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Her kevran oğlu beriti, lili ve nisbet teray var zütti. Derdi gencan kalbi ramen rege, valı berday ceryame vare barutegi. Berday çeryame vare barute. <clears throat> Diheri kartalı golu vinetigi, lele xayın zaman jitonam perant kutigi. Levan jene ko stare xamirine wavji de be mayine paye seraveti.